Şimdi İslamiyet'te ruhbaniyet yok. Şimdi bu noktayı daha konuşacağım ama şimdi Şiilerle ilgili konuşurken şunu şey yaptık. İşte Ehl-i Beyt imamları şeyden sonra devam ediyor. Hazreti Ali'den sonra da devam ediyor. Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin oradan devam ediyor. Cafer es-Sadık ve en son işte 12. imama geliyor. 12. imam da onların şeyine göre işte imam, bunu aslında Sünnilerin de çoğu inanıyor. 12. imam Mehdi olarak bekleniyor. Şimdi ve bu imamların hepsi Ehl-i Beyt imamı olarak kabul edip Peygamber Efendimiz ilmine sahip kişiler olaraktan kabul ediliyor. Ehl-i Beyt inancında. Ve aslında bu İslamiyet'e aykırı bir şey de yok. Çünkü şöyle bir hadis-i şerif var. İşte Peygamber Efendimiz veda hutbesinde belki kelime kelime böyle değil, işte şu size iki emanet bırakıyorum diyor. Bu hadisin birkaç versiyonu var. Biri işte Kur'an-ı Kerim, biri benim ehli beytim diyor bir versiyonda. Bir versiyonda biri Kur'an-ı Kerim, biri benim sünnetim buyuruyor. Yani çeşitli versiyonlar var. Allah Teala daha iyi bilir. Fakat Ehl-i Beyt, yani Peygamber Efendimizin ilmini daha sonraki yıllarda açıklayan bu tahir imamlar, temiz imamlar diye şey yapılan kişiler dini hükümleri açıklamada konuya tam vakıf ve bilen, tam doğruyu, mutlak doğruyu temsil eden kişiler olarak kabul edildiği için büyük bir avantaj sağlıyor Ehl-i Beyt'e. Fakat Sünnilikte böyle bir şey olmadığı için ve bunu kabul etmediği için siyasal iktidar içerisinde o devirdeki işte Emevilerle devam eden yer aldığı için daha farklı kaynaklara yöneliyor. İşte bu daha farklı kaynaklara yönelme kısmında bazı farklılıklar oluşuyor, ciddi farklılıklar oluşuyor. Yani şöyle bir güncel bir düşünürün, işte biraz bir araştırma yaptım sizinle konuşmadan önce. Kendisini, yani Ehl-i Beyt Mektebi'ni itidali düşünce yolu olaraktan isimlendiriyor. Gerçekten itidal çok önemli. Çünkü aşırılıklarla mücadele ediyoruz. Çok ciddi günümüzde bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Akıl ve nakil arasında denge Ehl-i Beyt Mektebi'ni ifade ediyor diyor. Akıl ile nakil arasında denge. İşte bu noktada Sünnilikte bazı farklılıklar, küçük farklılıklar olabiliyor. Çünkü siz de belki bu konuda araştırma yapmışsınız, daha iyi biliyor olabilirsiniz. Ama şimdi sadece iki ayrı ifrat var demiş bu. Bir tanesi ahbari akım diye. Sadece dini metne bağlı, yani nakle bağlı. Çünkü o metni şey yapan, yorumlayacak bazı üst düzey müçtehitlerden belki yoksun veya onlar olmadığı için metne bağlı kendini sınırlandırıyor. Bu ahbari akım. Bir kutupta bu. Bir de buna da katılmıyoruz. Diğer zıtta da akıldan dini anlamaya çalışan, sade akla önem veren, nakle yani Nakil olan sahih hadisleri bir tarafa bırakan, bu konuda aşırı giden bir başka grup var. Belki teizm falan gibi, deizm diye Türkçe'de şey olan grup olabilir. Bu da bir başka uç. Fakat gerçekte Ehl-i Beyt Mektebi diye bu şahıs şöyle isimlendirilen düşüncede denge mektebinde ise akıl naklin ışığı altında kemale ermekte. Yani ikisi birbirinden yararlanıyor. Nakil ise aklın ışığı altında kendi doğru yolunu ve tefsirini ortaya koymakta. Yani hadisleri de akla vuruyorlar. Aklınla uyuyor ise doğru sahih hadistir. Sadece hadisin geldiği senede göre değil, akılla da çelişmemesi gerekiyor. Ve İslamiyet zaten akıl dini olduğu için bunda da bir çelişki yok. Şimdi dolayısıyla bu akıl ile naklin uyumu çok önem taşıyor. İkisinin arasında olduğu iş kendilerini bu şekilde ifade ediyorlar. Siz de bu akıl ile nakil konusundaki bir miktar sanıyorum konu üzerinde benimle konuşurken işte içtihat ki günümüzde içtihat kapısının sünni kesimde kapatılmış olması çok büyük bir sıkıntı yapmakta. O noktadan benimle şey yapmak istemiştiniz. Bunu bu şekilde açıklıyorlar. İsterseniz devam edeyim. İsterseniz sorunuz varsa.
Yok, işler bittiyse bir ara ben kendi görüşlerimi de paylaşacağım seninle. Senin görüşlerini refere ederek. Şimdi dedin ki bana, ben şöyle anladım.
Tabii. Evet.
Şialıkta Sıffin Savaşı'nda üçe ayrılıyor. Ve Sıffin Savaşı'ndaki ana sebep inanç değildir. Tamamen iktidar meselesidir. Baş sen mi olacaksın, ben mi olacağım?
Evet.
Siyasi bir durumdur yani. Yönetimsel durumdur.
Evet.
Yoksa Kur'an'ın şu ayetine göre bu böyledir, bu ayetine göre biz bunu böyle anlıyoruz diye bir şey yok.
Evet.
Yorumlama diye bir şey yok. Orada tamamen bir menfaate dayalı, dünyevi, yönetimsel haklar bende mi olsun, sende mi olsun? O yüzden hileler yapılmış. Tamam.
Evet.
Dolayısıyla resmi ayrımcılık daha öncesinde de vardı. Ebu Bekir'le başlar ayrımcılık. Peygamber öldü, cenazesi kalkmadı. Anlaşamıyorlar. Ayrı düştüler. Fikir birliği yapamıyorlar. Halbuki şura sistemini kurmuştu Muhammed. Ama şura sistemi ilk şeyde sallantıya uğradı. Ebu Bekir Kureyş tarafından dedi ki yani böyle böyledir. O da yetmedi. Zaten Medineliler buradayız dedi, bizden seçilsin dedi. Ömer çıktı, kılıcını çekti. Yok ulan dedi, böyle olmayacak. Ebu Bekir bilmem ne olacak dedi. Orada racon kesildi. Ebu Bekir'in ilk halifeliği böyledir.
O da bir sürü kavimler var. En makbul kavim Kureyş. Bir kısmı zaten Müslüman olmuş, diğerleri de olmak üzere. Şunu ben reddettim. Ondan sonracıma.
Evet.
Şimdi Sıffin Savaşı'nın sonucunda ilk şeyler başladı. Siyasi ayrılık başladı.
Evet.
Üç ayrıldı. Şia, Sünnilik, Haricilik. Haricilik kuduk oldu, orada kaldı. Sonradan Müslümanlar temelde ikiye ayrıldılar. Bu ayrılık tamamen siyasidir.
Evet.
Ve buna dini kılıflar, elbiseler geçirilmeye başlandı. Siyaseti kontrol edenler, devlet adamları bu sefer dini kendi altlarında kullanmaya başladılar.
Evet.
Bu şeyde, söyle şunu, Muaviye döneminde tamamen din siyasetin kontrolüne girdi.
Öyle maalesef.
Tamam mı? Orada bir takım açılımlar yapıldı. Sünnette, peygamberin yaptıklarında ve peygamberlerin söylediklerine refere ederek birçok şeyler de üretildi. Kader bile orada çıktı.
Maalesef.
Kader kitapta yoktu. Başka birkaç tane daha olay çıktı.
Maalesef.
Salat kavramını Muaviye bozdu. Salatın üç ayağı vardır.
Evet. Evet.
Bunun bir tanesi ritüeldir. Bildiğimiz şu andaki namazdır. Ama diğeri bir araya gelmektir.
Evet.
Bunu Aleviler gayet güzel yapıyorlar. Gayet güzel demeyeyim de yapıyorlar. Ben görmedim de. Gitmedim henüz bir cemevine. Orada bir dayanışma var, görüşme var. Bir üçüncü ayağı da şeydir işte. İslam'ı anlamaktır. Eğitimdir yani bir bakıma. Birbirlerine bilgi paylaşımıdır İslamiyet'le ilgili. Üç ayaklıdır. İnsanlar bu amaçla bir araya gelirler. Beni duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum, duyuyorum.
Ha. Şimdi dolayısıyla ben buraya kadar geldim.
Aynen duyuyorum. Evet.
Bundan sonrasına gitmek istemiyorum. Çünkü
Çok doğru. Evet.
peygamberin dönemi en sahih, sahih demek gerçek demek. Çünkü ortada Kur'an var, bir de Allah'ın temsilcisi var.
Evet.
Yani elçisi var.
Evet.
Elçisi diyorum, elçi hiçbir kuluna Hz.
Doğru.
Muhammed dahil vekalet vermemiştir.
Tabii. Çok doğru. Şimdi efendim tam bu sizin dediğiniz yerde ben iki şey birkaç
12 imam nereden çıktı diyorum ben de. Bunlar siyasetin altında olgulardır. Beni hiç ilgilendirmiyor bunlar. İstediği kadar güzel şeyler yapsınlar.
evet.
Onun için ben diyorum.
Evet. Şimdi
Oraya kadar benim yolum.
üç noktaya ben şey yapmak istiyorum. Şiilerin bazılarının, hepsinin değil, yapmış olduğu bir Yanlış demeyeyim de. Tamam. İki üç şey söylemek istiyorum ben. Şimdi halifeler döneminde Peygamber Efendimiz vefat ettiğinden sonraki tartışmalara işte şu gelmeliydi, şu gelmemeliydi şeklinde Şiiler, bazı Şiiler tartışmalara giriyorlar. Bu da Sünnilerde bir miktar mesafe koymalarına sebep oluyor, eleştiriye sebep oluyor. Aslında bunlara girmeye lüzum yok. Şimdi biz tarihçi değiliz, tarih hakkında çok fazla yorum yapalım, şu şöyleydi, bu böyleydi. Bunun yerine biz siyasi konuları günümüzün siyasetiyle ilgileniyoruz. Çünkü ülkemiz veya İslam, Müslüman ülkeleri iyi yönetilmediği için bunu nasıl daha iyi yönetiriz, nasıl daha iyi yaşarız, nasıl daha mutlu oluruz, değil mi? Daha dürüst bir toplum oluruz, bunu istiyoruz. Şimdi bu noktaya girmek yerine şu nokta üzerinde durulması gerektiği kanaatindeyim. Şimdi Atatürk'ün söylediği o kırılma noktası, o Kur'an-ı Kerim ayetlerin sayfalarının mızrakları takıldığı anda, şimdi doğru Hazreti Ali ve ordusu doğruyu temsil ediyor. Çünkü bu konuda bir hadisi şerif var. Peygamber Efendimiz diyor ki işte şu, önemli bir sahabeden bahsediyor. Bu sahabe şu savaşta şey olacak, o doğruyu temsil eden doğruların yanında diye bir hadisi şerif var. Yani Hazreti Ali zaten doğruyu temsil eden bir kişi. Yani Muaviye zalim bir hükümdar, Yezid zalim bir hükümdar. Yani bunları söylememiz lazım. Yani Sünni de olsak biz Yezid'i, Muaviye'nin yanlışlıklarını savunmamız mümkün değil. Çünkü çok ciddi cinayetlere sebep olmuş İslam aleminde.
Tabii canım, gayet tabii ya. İslam'ı görmüş insanlar.
Evet. Çekinmememiz lazım. Şimdi şu nokta önemli. Kur'an-ı Kerim'de iki farklı yerde iki çok ilginç ayet var. Birisi Tövbe 34'te. Ben bunun hemen Türkçe tercümesini şey yaptım, getirdim. Tövbe suresi 34. Ey iman edenler! O bilginlerle rahiplerin çoğu, estağfirullah bismillah, boş sebeplerle insanların mallarını yerler ve hakkı Allah yolundan, halkı Allah yolundan men ederler.
Hı.
Bu ruhbaniyetle ilgili ayetlerden bir tanesi. Altını gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanları elemli bir azapla müjdele. Şimdi çok ilginç bir hadise. Kilise ile ilgili aslında bu ruhbaniyet şeyinin gelmesiyle ilgili bir ayet daha var. Hadid suresi 27'de. Ayetin baş kısmı daha farklı bir konudan bahsediyor. Daha sonra şöyle diyor. Kendilerinin, estağfurullah bismillah, icat ettikleri ruhbanlığa gelince Allah-u Teala bizzat ruhbaniyetle ilgili bir ayet indirmiş. Kendilerinin icat ettikleri ruhbanlığa gelince biz onlara bunu emretmemiştik. Sırf Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapmışlardı. Ama buna hakkıyla riayet etmediler. Biz de içlerinden iman edenlere mükafatlarını verdik ama çokları yoldan çıkmışlardı. Şimdi ruhbaniyetle ilgili bu iki ayette anladığımız kadarıyla bunun İslamiyet'te olmadığı kesin olaraktan halkın malını buna riayet edilmediği, malının haksız yere yendiği, hatta çok ilginç kilisenin en güçlü zamanları 1400, 1500, 1600'lü yıllarda gerçekleşiyor. 1300'de gerçekleşiyor. Yani kilisenin orta çağ dediğimiz Avrupa Orta Çağı'nda halkın büyük ölçüde malını yediği, çok daha önce de yiyor da çok ciddi güçlere ulaştığı ve 630'da 620'lerde gelen ayetlerle bir mucize olarak da kilisenin daha sonra yapacağı şeyleri, 1000 yıl sonra yapacağı şeyleri Cenab-ı Hak daha önceden haber vermiş oluyor. Bu nokta çok ilginç bir nokta. Şimdi bu ruhbaniyetle ilgili ruhbaniyetin İslamiyet'te olmadığını Cenab-ı Hak açık bir şekilde vurguluyor. Çevresi söyleniyordu.
Tamam, doğru.
Dolayısıyla cemaatler her şey, yani soruları çalıyorlar. Mesela herkesin hakkı değil mi? Sadece para değil. Her anlam.
Darül Harp.
Her şey mübah. Her şey mübah.
İşte böyle bir şey koyuyorlar.
Şimdi buna gelmiş oluyor. Evet.
Onun altını işliyorlar böyle. İstediğini yap.
Ha.
Haftada bir cumaya gidiyorlar.
Şimdi oradan buna gelmiş oluyor.
Bütün hafta boyunca günah serbest diyorlar.
Aynen öyle.
<laughs> Biliyorlar işi.
Şimdi burada evet şununla karşılaşıyoruz.
<laughs>
Halkımın çoğunun, hatta belki bizim bile yanılsamamıza sebep oluyor.
Evet.
Bir grup insan toplum daha İslamileşsin, daha hakka hakikate yaklaşsın diye bir sanki bir endişeleri varmış gibi hareket edip mesela laik görüşlere karşı çıkıyorlar gibi bir izlenim veriyorlar.
Evet.
Ama gerçekte böyle değil. Farklı bir ajanda var. Farklı ajanda da dünyevi menfaat elde etme ajandası. İslami değerlerle hiçbir ilgisi olmayıp İslami bir görüntü altında dünyevi menfaat elde etme. Salt dünyevi menfaat elde etme. Öyle bir dünyevi menfaat ki korkunç. Bununla karşılaşıyoruz. Bugün karşılaştığımız sorun bu. Yani bugün karşılaştığımız sorunu kökenini ruhbaniyete tek karışan ve bunu istismar eden, İslam'da olmayan bu ruhbaniyet, Allah halkın malını haksız yere yerler ayetinde ifade edilen ruhbaniyetin bir benzerini yaşıyoruz. Bu çok ilginç. Fakat şimdi Türkiye'mizde şunun eksikliği içerisindeyiz. Hakkı temsil eden bir muhalefet yok. Muhalefet, yani dolayısıyla düzgün milli bir muhalefetin olmayışı şu anki önemli eksiklik olarak oluyor. Karşı tarafta Kur'an sayfalarının arkasına saklanan farklı bir ajandası olan bir güruh olmasına rağmen öbür tarafta milli bir güruh olmayışı, bu nokta çok önemli. Bunu çıkarımı yaparaktan ben sözlerimi bağlıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Yani ben de özet yapayım, kapatalım. Burada dün de bugün arasında hiç fark yok.
Evet. Evet.
Gerçekçiler, rivayetçiler diye insanlar ikiye ayrılmışlar.
Evet.
Ve Hz. Muhammed'den sonra rivayetçiler
Evet. Evet.
Rivayete inananlar, gerçeğe inananlar. Rivayete inananlar çoğalmış ya da çoğaltılmış. Gerçeğin üstü örtülmüş, gösterilmemiş. İnsanlar gerçekleri, gerçek nedir? Yaşanmıştır, var olandır. Bu da Kur'an-ı Kerim'dir. Ve Muhammed'in kendisidir. Hadi Muhammed öldü bitti. Ama diyor ki Cenab-ı Allah, Kur'an ve akıl. Bir tanesi bilgi kaynağı, bir tanesi sizin düşünmeniz. İkisidir diyor. Yolunuzu bununla bulursunuz. Ben insanlardan şunu şunu istemiyorum. Onların iyi olmasını istiyorum. Ben basite kaçarım. Ben iyi olmasını istiyorum.
Evet.
İbadetler, şunlar, bunlar insanların iyi olması içindir. Doğru dürüst davranması, söylemler yapması içindir. Sen bunları yapamıyorsan bir sürü alt tarafta dincikler yaratmışsın. Önce siyaseten başlamış bu. Daha sonra bir alay tarikata, bir alay söylentiye, bir alay sünnete indirgenmiş bir alay şeyler. Ben bunların hangisine inanacağım? Ama bunlarla yaşıyor, bunlarla besleniyor bugünkü toplum. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Onun için ben hakikati öğrendim.
Doğru.
Hakikati öğrendim, gerisi hiç umurumda değil.
İki şey de söyleyeyim.
Sen bana neci dersen doğuştan Sünni gelmişiz.
Evet.
Bana ne ya? Yalan. Şiilik yalan. İkisine de inanmıyorum ben. İkisinin de doğru olduğuna inanmıyorum ben. Benim için onlar bir kenarda. Bunlar rivayet esaslı inanışlar.
Biz, evet.
Bak rivayet esaslı. Ne dedim? İkiye ayrılır. Hakikatçiler, rivayetçiler. Bunun da kaynağı Kur'an'dır. Hakiki, sarih olan, sahih olan sünnet ya da hadis. Ya ben nereden bileceğim onu kardeşim?
Akılla bilmek gerekiyor.
Ya Kur'an var ki kardeşim orada da.
Evet. Ama
Bir Kur'an ayetini
sünnetin tamamını da reddetmek Kasım Bey. Yani bu mümkün
hayır reddet, ya hakikati ben savunurum. Hakikat olduğunu bana nasıl ifade edecek? Edemiyor ki.
Evet.
Benim aklım var, ben mühendisim ya.
Bir şey daha söyleyeceğim. Evet. Ha, onu söyleyeceğim Kasım Bey, bir dakika.
Allah Allah, yani mantıkla çalışır benim aklım.
Şimdi sizinle bir şey söyleyeceğim. Evet.
Suyla çalışmaz, benzinle çalışır.
Size bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bendeki motor.
Kasım Bey. Evet. Önemli bir noktayı vurgulayacağım. Şimdi sosyal bilimleri matematiksel altyapıdaki insanların yorumlaması çok değerli. Analitik bakış açısıyla bakıyoruz biz. Yani siz de mühendissiniz, ben de mühendisim.
Evet.
Bizim bakış açımız sosyal, sözelci bir insanın bakış açısıyla aynı değil.
Evet. Evet.
Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla biz daha değil, analitik bakış açısıyla baktığımız için işin önemli.
Ya gerçek vardır ya.
Önemsiz kısmını birbirinden ayıraraktan önemli kısma yöneliyoruz. Ve bu çok önemli. Çoğu zaman sade sözel kaynaklı, sözel altyapılı insanlar o kadar ciddi karışıklıklar meydana getirmekte ki özellikle hukuki alanda ben bununla çok rastlıyorum maalesef.
Evet.
Laf salatasından, önemsiz kısımlardan iş geçilmiyor. O yüzden matematiksel altyapılı, mühendislik altyapısına sahip, analitik bakış açısına sahip insanların sözel konularda daha aktif olması, daha çok çalışması gerekmekte. Ben bu şekilde sözlerimi tamamlayayım.
Oldu. Ben de tamamlamış oldum. Yani insanlar ya hakikatçidir ya rivayetçidir.
Buyurun.
Bu tercih hakikat denen şeye ispatlanabildiği sürece benim için hakikattir. Biri getirir yeni bir delil koyar, hakim gibi. O hakikati bozar. O zaman hakikat buymuş dersin. Yeni duruma hakikat dersin. Ben buna katılırım.
Evet.
Kur'an ayetini ve ayetler dizisini biri okur, öteki de okur, beriki de okur. Ama kaynak aynıdır. Bendeki etki, ondaki etki farklı olabilir. Ama kaynağımız aynıdır. Oldu mu?
Evet.
Ama sen onu bir tarafa bırak. Peygamber bana, ya peygamber benim gibi insan. Cenab-ı Allah ona vekalet vermemiş diyorum ben ona. Sadece elçi. Alternatif değil Kur'an'a Muhammed. Sadece elçi, günaha girer yoksa.
Evet.
Biz Muhammed'i günahkar yaptık. Onun eylemlerinden ve söylemlerinden bir sürü dinler çıkardık. Benim itirazım buraya. Sıffin Savaşı, o savaşı, Ayşe'nin savaşı, Mehmet'in savaşı hiç umurumda değil benim. Ancak umurumda bana bilgi verir, oralardan deneyimleri öğrenirim. Yolumu çizmemde hatalar, sevaplar, tabii ki iyi niyetle yapılan bir alay şeyler var. Bugün tarikatların çıkış sebebi iyi niyetle çıkmıştır. Mevlevilik olsun, Nakşilik olsun, hepsi iyi niyetlerle çıkmıştır. Sonradan siyasetin kontrolüne geçti bunlar.
Evet. Evet.
Olay budur.
Bir cümle daha söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Dinlerini fırka fırka edenlerle senin hiçbir işin olmaz şeklinde bir
Benim işim yok abi, tamam mı? <laughs> Bak rahatım ben. Çok bilmeme gerek yok. 12 imamdan <laughs>
yani bir ayet-i kerime var. Evet. Evet.
12 imamın 9.sü kimmiş bilmem gerekmiyor. <laughs>
Evet.
Hadi, hadi seni öpüyorum.
Memnun oldum. Gene haberleşmek üzere.
Sağ ol.
Hadi selamlar.
Tamam, sağ ol.
Hadi hoşça kalın.